Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni yine arkadaşlar spoiler'i vereceğim ve arkadaşlar benim çok istediğim, eskiden arkadaşlar ben pek yani hatta hiç P K X'de oynamıyordum arkadaşlar. Ee, bu hatta e, anlatmıştım. Ee, kardeşimin hesabıydı arkadaşlar. Sonrasında ismimi Tuana yaparak arkadaşlar değiştirdim. Aslında ismim arkadaşlar Miray'dı. Yani kardeşimin hesabıydı bu. Neyse o zamanlar arkadaşlar kardeşimin hesabındayken arkadaşlar ee, böyle yıl, e, yıldız muhafız seti ve fırtınalı muhafız seti gelmişti arkadaşlar. Bunlar da anime kıyafetleri. E, bunlar gelmişti ve ben arkadaşlar onları gördüğümde o kadar heyecanlanmıştım ki. Ama arkadaşlar o zamanlar e, kardeşimin hesabı olduğu için kardeşim gitmiş bu ayakkabıyı almış ve tüm elmasını harcamış. O, o zamanlarda arkadaşlar kardeşim çok küçüktü. kırk beş elmasla aldı arkadaşlar bunu. Ee, tüm elmaslarını harcadı arkadaşlar ve ben yıldız muhafız seti ile fırtınalı muhafız setini alamadık. Çok beğenmiştim arkadaşlar. Ayrıyetten saçı arkadaşlar o kadar güzeldi ki yani. Neyse arkadaşlar bu e, bu kıyafetler hem daha ucuza hem de arkadaşlar e, birkaç gün sonra P K X D'ye gelecek arkadaşlar. Ama arkadaşlar hep şuradaki yere bakın. Bir dakika göstereyim hatta. Şuraya hep tıklayın ve arkadaşlar bakın. Şuraya. Bakın. Şöyle e, aldığımız işte zırhlarımızı aldığımız yer. Bakın karalıyorum ama üstü şu anda arkadaşlar karalanmıyor. Neyse hep arkadaşlar oraya bakın çünkü güncel e, güncellemeyeceksiniz bu kostümleri almak için. Direkten birden arkadaşlar önümüze çıkacak ve şimdi arkadaşlar kıyafetleri hemen göstereyim. Bu arkadaşlar yıldız muhafız seti. Arkadaşlar pardon e, bu fırtınalı muhafız seti. Bu da arkadaşlar yıldız muhafız seti arkadaşlar. Gerçekten ben bu kıyafete bayılıyorum ve arkadaşlar yani çok güzel. Arkasında da arkadaşlar kanat yerine bir tane de çanta olacak ama kanat da olacak tabii ki de. Gerçekten çok güzel. Ay, çok arkadaşlar en çok sevdiğim şey de arkadaşlar burada saçı oldu. Keşke öndeki kerküller olmasaydı daha da güzel olabilirdi. Ama arkadaşlar saçı gerçekten mükemmel. Ben bu kıyafeti pek de sevmiyorum ama arkadaşlar kardeşim tabletinden bu kıyafeti alacakmış. Çok elması yok zaten, hepsini harcıyor hep. E, bunu alacakmış. Arkadaşlar ben hatta size e, elmas ne kadar elmaslı geleceğini söyleyeyim. Bu fırtınalı muhafız seti arkadaşlar seksen elmasa. Bu yıldız muhafız seti de arkadaşlar yüz on elmasa gelecek. Daha da ucuzladı. Evet arkadaşlar benim spoilerim bu kadar da. Eğer bu tarz videoların devamı istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlara da görev ve cezalarınızı yazmayı unutmayın. Görüşürüz.